Hayvanları seviyor musunuz hepiniz? En çok hangileri? Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyisiniz? Hayvanları seviyor muyuz? Hangilerini seviyoruz? Bütün hayvanları seviyoruz. Bütün hayvanları. 15, 17, 19 bakımına göre.
Kuşlar kaç yıl yaşar?
Değişir o. Değişir. Bir yıl yaşayanı da var. 40-50 yıl yaşayanı da var.
Nasıl?
Kargalar mesela çok uzun süre yaşarmış.
Muhabbet kuşları peki?
Muhabbet kuşları da 9-10 yıl yaşar.
Mesela kediler kendilerini böyle dikleştirirse onu...
Sinirli ve gergindir. Her an saldırabilir de kaçabilir de. Genelde saldırmak amaçlı öyle tüylerini diker, kamburlaşır.
Hangi hayvan evcilleşir?
Şimdi gel bana böyle yaparsanız korkar hayvan. Ama usul usul yumuşak sesle konuşarak, yavaş hareketlerle yaklaşarak onda bir güven oluşturursunuz. Sizi ona tehdit olarak görmez. O yüzden yavaş hareketlerle ses tonuna çok önem verirsiniz. Çünkü hayvanlar çok daha iyi işittiği için ses tonu bir hayvana yaklaşmakta çok önemlidir. Yavruyken alınan hayvanlarda verebilirsiniz.
Aferin, çok güzel oldu. Biraz daha.